Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle kabak mücver yapacağız. Öncelikle malzemelerimiz kabak, havuç, patates, kabartma tozu, bir adet yumurta, üç silme kaşığı un ve tuz, bir tutam da maydanoz. Malzemelerimizi rendeden bir güzel geçirdik. Bu şekilde harmanladık hepsini arkadaşlar. Karıştıralım. Karıştırdıktan sonra biraz dinlensin. Bir on dakika dinlendikten sonra da tavamıza yağ koyalım. Ben az yağlı sevdiğim için yağı tavaya az koydum arkadaşlar. Siz miktarını arttırabilirsiniz. Kızgın tavanın üzerine bir miktar mücverden koyduk. Bu şekilde e, üzerine kaşıkla bastıralım. Kalın olmasın arkadaşlar. Önce büyük gözde ocağımızın altı açık şekilde bir iki dakika kızarsın. Daha sonra altını ocağımızın kısalım arkadaşlar. Mücverimizin içi pişmesi için. Daha sonra mücverlerimizi bu şekilde çevirelim. Aynısını burada da yapıyoruz. bir dakika veya iki dakika harlı ateşte. Daha sonra kısık ateşte mücverimizin içerisi pişsin ama kurumasın arkadaşlar. Mücverlerimiz hazır. Sizleri de yapmanızı tavsiye ederim. Güzel bir lezzet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorumlarda bulunmayı, videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.